Hazırsanız Grup Kaşıks geliyor. Evet değerli hemşehrilerim, bu taraftakiler biraz daha yardımcı olursa birbirinize. Herkes görüntü almak istiyor, birbirimize yardımcı olalım. Haydi bakalım.
Of of, Genç Osman dediğim bir küçük uşak, beline bağlamış ibrişim kuşak. Of of. Askerin içinde birinci uşak, Allah Allah deyip geçer genç Osman. Of of. Of of, Bağdat'ın kapısını genç Osman açtı, düşmanın cümlesi önünden kaçtı. Of of. Kelle koltuğunda üç gün saçtı, Allah Allah deyip geçer genç Osman. Of of.
Of of, Bağdat'ın içine girilmez yastan, her ana doğurmaz böyle bir aslan. Of of. Kelle koltuğumda geliyor Kars'tan, Allah Allah deyip geçer genç Osman. Of of.
Şimdi ön taraflar alkışlıyor, arka taraflar alkışlamıyor. Nedendir acaba? Şimdi arkadakiler hiçbir şey görmediği için alkışlamıyorlar. Benden size söylemesi. Biraz böyle çekerek yardımcı olursak seviniriz değerli dostlar. Şimdi ben Bayram Ali e, kardeşim iki dakika oradan bir zıpla sen. Gel Bayram Ali. Ben ona teşekkür etmek istiyorum. E, bu saate kadar bizi e, sizler için burada beklediler. Konya'daki programımıza yetişemediler. Bir alkış alalım mı? Vallahi. Şimdi şu Yakup var ya Yakup. Gündüz inerken biz kız istemeye gideceğiz dedi. Abisine isteyeceklermiş. Abi de bir düzeltir misin dedi. Vallahi. <laughs> Ben de düzeltirim dedim. Ne yapalım? Evet. O zaman söz sende. Devam ediyoruz hadi bakalım. Az sonra bir sürprizim daha var sizlere. Hadi bakalım. Evet, ayakta olan hemşerim. Bakın arka taraftan. Arka taraf göremiyor. Bakın bir de çocukları indirirseniz. Biraz yardımcı olun rica ediyoruz. Haydi bakalım.
Yar yar çıktım kozanından yar ey, karı dizley dizley.
Yaralarım göz göz olmuş, beyler aman aman aman. Cerrah gözle gözle, aman alim alim, serbest serbest yarim. Sen ile olursun ben dayanamam. Aman alim alim, serbest serbest yarim. Sen küçücüksün anam, ben güvenemem. Yar yar yar, Ozan'da şatam atam yar ey, içinde de aslan da yatar ama. Biri de bir avrat yetmez beyler aman aman aman. Üç olanın aman ömrü artar aman. Aman alim alim, serbest serbest yarim. Sen il oğlusun ben güvenemem. Aman alim alim, serbest serbest yarim. Sen küçücüksün ben dayanamam.
Oy, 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 oy. <laughs> Vallahi bu kadar alkış az geliyor böyle. Ya erkekler niye alkışlamıyor abi? Ben bayanlar olmasa kaldık yolda vallahi. Vallahi. Biz teşekkür ediyoruz sizlere. Bugün eğlenmeye geldik çok şükür. Umarım sizleri biraz eğlendirebilmişizdir. Şimdi bir erik dalı yapacağız. Ondan sonra Biz bugün bir şey denemek istiyoruz burada. Her gittiğimiz program sonrasında Grup Kaşıks'ta bunu yapıyoruz. Sizlerin de bize eşlik etmesini isteyeceğiz ama herkesi isteyeceğiz buraya. Ve buradan da güzel bir çekim yapacağız, onu da yayınlayacağız. Onu da belirtmiş olalım. Biraz sonra hazırlığı yapacağız ama bir erik dalı yapalım. Bundan sonra Kaşıks'la birlikte güzel bir, sizlerin de dahil olacak güzel bir gösteri yapmak istiyoruz. Söz sende sevgili Bayram Ali. Sizler de eşlik eder misiniz kaşıklara bakın. Hep beraber. Haydi. Hey. Haydi elleri görelim hep beraber. Haydi. Herkesten rica ediyoruz. Haydi bakalım.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Hey, hey, hey.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, gavur kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Hey, hey.
Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Aman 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 aman. <laughs> Evet. Grup Kaşıks.